Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maske yapacağız. Öncelikle maske burada keseceğiz arkadaşlar. Bu yeri keseceğiz. Kitaplarım bitti. Burasını keseceğiz tatil için arkadaşlar. Tatil kitabının şurasını keseceğiz. Öncelikle kesiyorum arkadaşlar. Şurasını bir keseyim. Biraz zor kesiliyor arkadaşlar. Zaman alacak. Evet arkadaşlar, kestik. Şimdi maskeyi çırtıklı yerlerini güzel bir keselim. Bu şekilde. Bu şekilde güzel. Biraz zahmetli olacak arkadaşlar. Ama yine olsun. Kesiyorum. Şu şekilde. Tırtıklı yerlerine güzel bir kesiyorum. Arkadaşlar gözünü nasıl keseceğim onu düşünüyorum. Gözü çok zor kesilir. Gerçekten. Ama yine de ben gözünde dikkatli bir şekilde keseceğim. En önemli yer göz arkadaşlar. Eğer gözümüze şuradaki göz, iki tane göz var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Nasıl kesmişim arkadaşlar? Biraz daha keseceğim beyaz yerlerini arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar belki bu videoyu ilk ben yayınlamış olabilirim, bilmiyorum. Bazen bakıyorum kimse maskeyle ilgili bir şey yayınlamıyor. Arkadaşlar belki ilk ben olabilirim, bilmiyorum. Belki 3. 5. bile olabilirim, bilmiyorum arkadaşlar, ama belki ilkimdir, bilmiyorum. Bu şekilde güzel kesiyorum arkadaşlarım. Çok dikkatli oluyorum arkadaşlar. Ben şöyle kesiyorum. Evet, kestik.
Ve şimdi arkadaşlar bu beyaz yerlerini de keseceğim. Sonra gözüne geleceğim. Gözü de kesilecek. Ondan sonra ip bağlayacağım arkadaşlar. Şurasına filan. Onda delik açmam lazım yalnız. Şuralarını arkadaşlar göstermiş bu arada beyaz yerlerden. Delik açacağım. O yüzden bilmiyorum ne yapacağım. Nasıl delik açacağım ya. Bizim evde şey de yok. Ne diyorlar ona? Aklıma gelmiyor arkadaş ama bizde o da yok. Nasıl keseceğimi bilmiyorum gerçekten. Bu arada arkadaşlar kesmekle gözünüzü burasını kesecekseniz annenizden veya bir büyüğünüzden yardım alın. Yani çok zor kesiliyor, o yüzden diyorum. Ben çok güzel olacak diyorum yani. Gözü biraz kötü olabilir, bilmiyorum, belki güzel olur. Arkadaşlar bakar mısınız nasıl kestim? Çok güzel kesmemiş miyim? Arkadaşlar ipi de olunca böyle takacağız ve gözünü de çıkarıp takacağız. Böyle takacağız arkadaşlar. Biraz uzun bir video olacak ama olsun arkadaşlar. Bir iki güne video gelir belki, bilmiyorum. Ama olsun arkadaşlarım. Uzun olması daha da iyi. Bol bol bakarsınız artık. Bu şekilde kesiyorum. Bu şekilde. Yeterli diye düşünüyorum herhalde. Ama hala var. Kesiyorum. Hoppa.
Bu şekilde kestik arkadaşlarım. Şurayı da kestikten sonra ay, arkadaşlar. Tamam. Biraz şurası yırtıldı ama olsun arkadaşlar. Bir şey olmaz. En azından birazcık yırtıldı. En azından çok yırtılmadı arkadaşlar. Ve de şunu şuraya kesiyorum. Tamam. Arkadaşlar şurayı da kestikten sonra ve keselim. Ay, dur arkadaşlar. Arkadaşlar çok konuşamadım. Özür dilerim çünkü bununla uğraşıyorum. O yüzden arkadaşlar bu arada bu ha ne güzel. Bu arada bu test kitabım da bitmişti. Yani şurası son kaldı. Son sayfa burası. Onu da bitirip bitireceğim. Tamam. Arkadaşlar şurayı da keseyim. Bir saniye şöyle. Tamam. Burayı da kestik ve arkadaşlar böyle oldu. Şimdi gelelim göze. Arkadaşlar çok zorlanacağım ama yine de kesiyorum. Ay gözle çok zorlanacağım gerçekten. Nasıl keseceğim ben gözü? Vallahi çok zorlanacağım ya. Arkadaşlar bir saniye aklıma bir şey geldi. Benim bekleyin, hemen geliyorum arkadaşlar. Bir saniye. Hatta videoyu durdurayım. Ve arkadaşlar geldim. Aldım. Tornavida deneyeceğim arkadaşlar. Olursa tabii. Olacağını zannetmiyorum ama yine de deneyelim. Arkadaşlar ben gözümü kesemeyeceğim galiba. Evet arkadaşlar kesti şu an.
Biraz şuradan makası da geçirdikten sonra, evet geçirdik ve kesebiliriz. Arkadaşlar bu şekilde gözünü de şu şekilde Allah'ım inşallah güzel keserim. Gerçekten gözünden çok korkuyorum arkadaşlar şu an kesemeyeceğim diye. Tamam, kesiyorum arkadaşlar, kesiyorum. Şu an zor kesiliyor arkadaşlar. Kesemiyorum ki, bakar mısınız böyle oldu. Şu anda göstereyim. Ha, tamam, kesiyorum arkadaşlar. Tamam, kesiliyor. Oh arkadaşlar bir an çok korktum, o olmayacak, kesilmeyecek diye falan. Gerçekten çok zormuş yani. O kadar zormuş kesmek. En azından şu beyazları kalsa olmaz mı ya? Neyse tamam, oraya da keselim. Şu açıp şöyle şu şekilde keselim. Bu arada bu 4. sınıf. Ben 5'e gideceğim artık, biliyorsunuz zaten. Şimdi kestim arkadaşlar bunu. Şimdi buraya geçeceğim. Ay hadi. Şöyle şu şekilde delik açsak yeterli bize. Evet. Tamam, açtım. Şimdi de kesiyorum arkadaşlar. Çok tatlı olacak bu ya. Değil mi arkadaşlar? Evet, şu şekilde keselim. Ve tamam. Arkadaşlar gözümüz hazır. Şimdi de şunları, şu deliği, şu şekillerini açacağım. İnşallah olur tabii ki de, olmazsa. O hemen oldu arkadaşlar. Hemen oldu. Hemen oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Deliği hemen açtık arkadaşlar. Burayı da açalım ve ipi de bağlamaya başlayalım arkadaşlar. Açıl açıl açıl. Evet arkadaşlar. Evet, zorladım ve açıldı. Şimdi şu şekilde böyle yapacağım. Onu da aynı şekilde şu şekilde. Ah arkadaşlar koptu. Ay dur. Evet arkadaşlar, videoyu durdurdum ve şurasını bantladım. Şey olmuştu biliyorsunuz zaten, söyledim. Neyse arkadaşlar, şimdi de ipe gelelim. Bu ipler güzel olacağını düşünüyorum bu iplerle. Aslında biraz can acıtabilir ama benimkimi acıtmıyor arkadaşlar. Acıtmıyor yani. <laughs> Söyleyeyim size. Kesiyorum, ne kadar olsun.
Şuraya kadar tamam. Buraya kadar olabilir. Tamam. Şimdi şuraya kadar kestim. Şimdi bakalım. Uzadı biraz. Çok uzadı arkadaşlar. Biraz daha keselim şurasını. Şimdi bakalım. Çok mu kısa oldu bu mu? Bunu deneyelim bakalım. Bu arkadaşlar iyi mi sizce? Hı? İyi değil gibi. Yani şuradan tamam. Şuraya kadar kesebiliriz arkadaşlar. Ne dersiniz? Gelin keselim. Buraya. Buradan kestik şimdi. Bakalım. Tamam. Buraya kadar yeterli. Şimdi de buraya güzel bir şekilde burada böyle şuradan geçirelim ki daha kolay olsun. Hadi. Evet, geçti galiba. Yok, geçmemiş. Evet arkadaşlar, geçti. Şimdi de arkadaşlar gözlerinden çok korkuyorum ya olmazsa ya bir şey olursa gözlerinden, yani gerçekten çok korkuyordum ama oldu. Becerdim, yaptım. Şimdi şu şekilde bağlıyorum arkadaşlar. Bu arada bu buraya gelecek bir şekilde. Şu da nasıl bir olsun, nasıl olsun ya. Şu şekilde şöyle düğüm atacağım arkadaşlar. Düğüm biraz uzun sürebilir. Gerçekten uzun sürdü arkadaşlar. Bu videoda biraz uzun oldu ama yine de olsun. Çok güzel bir video oldu bence. Şimdi anneme göstereceğim. Bakalım beğenecek mi? Tabii videoyu durdurup. İnşallah annem de beğenir. Zaten babam beğenir bence. Bence beğenir. Güzel oldu bence. Bu yine mi çıktı ya? Koy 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 koy. Arkadaşlar ya yapamıyorum ki bunu. Evet. Arkadaşlar bir bağlayamadım gitti ya. Öf. Hadi be, bağlan artık. <laughs> Arkadaşlar çok zorluyor. Ha evet. Çok zormuş ya bağlamak. Bunu en zoru bağlamakmış arkadaşlar. Bunu anladım bu videoda.
Ay dur. <laughs> Dur, evet. Oh. Ya of ya. Hadi. Heh. Oh be, yaptım sonunda. Şimdi de takıyorum arkadaşlar. Burada biraz büyük mü geldi? Bir saniye. Biraz ip büyük, küçük gelmiş. Evet. Birazcık şu şekilde büyütüyorum. Şu şekilde. Şekilde. Evet. Hadi be. Aa, arkadaşlar çok küçük gelmiş. Evet. Arkadaşlar küçük geldi. Öf. O kadar da uğraşmıştık ya. Yine mi yapacağım? Acaba arkadaşlar videoyu durdurayım mı? Videoyu durdurup mu yapsam, durdurup mu yapsam? Yani siz de biraz sıkılacaksınız tabi ama yine de olsun arkadaşlar. Bu şekilde. Bu kadar ip yeter bence ya. Hatta büyük bile gelebilir. Şuraya kadar bir keseyim. Şuraya kadar. Bence videoyu beğendiğinizden eminim. Biraz uzun oldu ama yine de beğeneceksiniz. Ben biliyorum. Ay dur. <laughs> Burada. Evet, şimdi bu şekilde kesiyorum. İnşallah bu da uzun gelmez herhalde. Yani eminim bu sefer olacak. Kesin olacak. Nerede? Evet, birazcık da şuraya kadar bir kesin. İnşallah olur arkadaşlar. Gerçekten çok zahmetli bir işti. İnşallah. Aa. Tamam, bu sefer ayarlayacağım. Bu sefer ayarlayacağım. Şimdi buraya kadar geldi. Tamam. Şimdi buraya kadar kestim. Bir saniye şöyle tutayım. Şuraya kadar mı? Buraya kadar mı? Buraya kadar keselim. Tamam. Kestim. Şimdi birazcık da şuraya kadar keselim. Şimdi şu şekilde kestik. İnşallah olur diyorum. Bu arada arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Evde sıkıldığımda bu tip şeyler yapıyorum. Gerçekten evde çok sıkıldım. Bu tip sıkılınca bu tip şeyler yapıyorum. İşte ne bileyim maske, yani bu maskeden mesela ne bileyim aklıma ne gelirse yapıyorum işte. Bunu da bağlayayım. Bağlamadı. Bağlanır bence. Evet, bağlandı. Şimdi. Evet arkadaşlar, oldu bence. Kesin oldu bu sefer. Bu sefer kesin oldu diyorum.
Evet arkadaşlar, çok konuşamadım malum. Zahmetli bir iş yapıyorum. Çok zormuş böyle maske yapmakta. Gerçekten. Be. Bir yapamadım gitti arkadaşlar. Ben bir videoyu durdurup ya. Evet arkadaşlar. Şimdi yaptım arkadaşlar. Hani göstereceğim size. Tamam. Evet arkadaşlar, yaptım. Ay arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaptım bunu. Annem dedi ki şeyle olmaz dedi. Neydi onun adı? İple olmaz dedi. Ben de bununla yaptım arkadaşlar. Nasıl olmuş arkadaşlar? Beğendiniz mi? Bakın lastikle yaptım arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi lastikle. Annem dedi ki olmaz dedi iple. Dikiş ipiyle olmaz dedi. Ben de lastik aradık ve lastik yaptık arkadaşlar. Bu arada çok zaman kaybettik arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bu arada emekle yaptım arkadaşlar. Gerçekten çok zorlandım. Bay bay arkadaşlar. Biraz karanlık görünebilirim. Şimdi. <laughs> Güzel oldu mu? Bence beğenmişsinizdir bence. Çok emek sarf ettim arkadaşlar bunun için. Bay bay arkadaşlar. Hoşçakalın.